Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz şöyle bugün akşam vakti çamaşırlarımızı toparladık. Dürdüm. Şöyle dürdüm. İşten geldik. İş vakti arkadaşlar. Şöyle yorganlarımı söktüm. Akşam akşam yorganlarımı söktüm. İpe astım. Şöyle de yıkanacak bunlar. Ta hala da birini söküyorum. Akşam akşam olduğu için. İşte çamaşır attım. Ondan sonra yorganları söktüm. Biraz yemek hazırlayacağız. Artık ne hazırlarsak hazırlayıp yiyeceğiz. Çalıştım geldim. Bunları da böyle yorganımı da şöyle söktüm. Şimdi bunu dışarı balkona çıkaracağım. Orada onları yani yüzünü yüzünü bezinden çıkaracağım arkadaşlar. Onun için böyle bıraktım. Bugün yaptığım işleri size çekebildiğimi çekeceğim. Şöyle eski kıyafetler, yani küçülen kıyafetlerimizi valize koyduk. Ayağımı da gösterdim ama siyah olunca görünmüyor. Valize koyduk bunları. Bunları bir yere yerleştireceğim. Bir şey yok oğlum abi, çamaşırlar var işte içinde. Onlar orada duracaklar. Hep çekmeceleri doldurmuşlar. Senin kedişi mi seveceğiz? Aslan parçası, aslan. Senin aslan parçası yok muymuş ekmek? Ekmeğe gittiydi benim oğlan. Ekmek de yokmuş. Makinede çamaşırlarımız yıkanıyor. <laughs> Var mı? Ekmek varmış. Köfte kızartacağız oğluşumla. Abisi de geldiğinde. Daha da işler var. Bir de hapşuruyor. Bakayım bakayım ekmek var mıymış? Hmm. Bana yalan söylüyordun, ekmek varmış. Ekmekle köfte köfte kızartacağız. Köftemizi difrizden çıkardık. Şöyle göstereyim. Böyle. Yani et köfte. Şöyle. Bunlar şey olsun. Erisin biraz daha. Ben başka işlerimde tutana kadar daha işlerim var. Onları ben yapana kadar bunlar da erisin arkadaşlar. Şöyle akşam akşam arkadaşlar ama şöyle telimi taktım. Beni biri arıyor.
Annem arıyor arkadaşlar. Hemen şimdi şöyle telimi taktım. Bunları sileceğim birazdan. Şu anda bakamayacağım. Haydi Muhammed.
Ya soğuk su yok mu ya? Boğaz yakın.
Köfteyi neyi hazırladık? Haydi. Hı? Hayır. Burada yiyeceksin. Her şeyi hazırladım. Haydi bakayım buraya otur. Şöyle patatesleri de kızartıyorum. Haydi oğlum.
Yazın para biriktirirsem iPhone al. Allah Allah Allah.
Fırsat bulduk sıra arkadaşlar. Şöyle temizlik yapmaya çalışıyorum akşam akşam. Daha önce sıktım, biraz daha sileyim. Şöyle fırsat bulduğum vakitlerde temizliğimi yapıyorum. Çünkü çalıştığım için de çalıştığım için temizlik, gündelik temizliğimi akşam geldiğimde yapıyorum arkadaşlar. Onun için çamaşırı attım. Yorganları da sökmüştüm. Temizliklerimi de yapayım. Buraları sildim. Bunları da sildim. Video çekmek aklıma geldi. Onun için de sizinle paylaşmayı düşündüm. Fırsat bulduğum vakitlerde şöyle şunu da temizlik ürünümü de yakına koyuyorum. Hızlı gitti. Çöplerimi de aşağı götüreceğim. Akşam temizliğim, akşam temizliğimiz arkadaşlar. Akşam akşam. Niye diye sorarsanız çünkü vaktim yok. Şurada kimse yokken boş vaktimde temizliyorum arkadaşlar. Şimdi.
Şöyle yerleştirelim. Şöyle kuytu bir yerimiz var. Yani kuytu dediğim oraya deterjanları falan yerleştiriyorum. Temizliği şöyle siliyorum. Burada kapımızın teli vardı. Kapının telini çıkardım. Götürdüm. Kapıya taktım. Bunları da temizleyeceğim şöyle. Siliyorum hala. Şöyle pamukçuklar var. Bak. Bura açık değil. Açık olmadığı için de her zaman viladayla silemiyorum. Burada dolap çekmecem var yani. Şöyle şu plastik çekmece. Bak. Tozumuz. Kirimiz yani. Şöyle görünebiliyor. Şöyle silip bu bezimi atacağım. Şöyle sildim. Düzelttim. Şöyle lavabomu da sildim arkadaşlar. Şöyle makinemin yanına bak. Şöyle bir adam söküldü. Daha silmeye devam ediyorum.
Şöyle sildim arkadaşlar. Elimle sildim tabanı. Parmak şöyle sildim ve çıkacağım arkadaşlar.